Başladım. Başladım değil mi? Bak bakayım.
Domatese basma.
Başladım.
Bak ha.
Başladım biliyorum.
Başladı ama bunu devamlı yan tutacaksın. Şöyle bak. Gel şuraya, korkma. Domatese dikkat et. Gel. Gel korkma.
Duman ver ona da beni sokmasın.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Duman ver Kemal.
Şimdi vereceğim, sen rahat ol. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Maşallah subhanallah. Maşallah subhanallah.
Kemal inşallah beni sokmaz.
Oh, nazar değmesin. Maşallah. Nazar değmesin.
Kemal bana da duman. Duman sıksan duman yok mu onda oğlum?
Yok, senlik bir dumanlık iş yok şu anda. Bak arı nasıl aşağı çöktü, gördün mü?
Bir daha sık, bir daha sık. Çok sık da bizi vurmaz.
Yok, çok sık, rahatsız etme.
Oğlum yanlışlıkla beni.
Aba.
Kemal onlar var mıydı onda o sarı şeyler, sarı mumlar?
Şunlar mı?
He.
Bunları beyaz beyaz koyduydum. Oy oy oy, nazar değmesin. Karakovana bak. Karakovana bak.
İşte onu soruyorum sana, o var mıydı diyorum.
Oh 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 oh.
Şu duman bana doğru dursun. Beni sokmasın arılar.
Aba.
Evet.
İnan ki nazarım değmesin.
Maşallah subhanallah.
Çok güzel.
İnşallah bizi sokmaz Kemal.
Dur.
Maşallah. Anam onun kenarını da örmüş ya.
Ama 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 ama.
Kemal onu da talak yapmış. Ne olacak?
Yapsın yapsın yapsın. Dur. Dur.
Koy onu oraya yine o zaman. Kemal onu öbürüne koysak? Ha buna.
Dur. Bu ne demek biliyor musun?
Hı.
Arı çok güzel ilerledi demek. Nazar değmez.
Kemal sokar bizi oğlum, sallama onu.
Dur. Sokmaz. Dur.
Ben çok korkuyorum.
Dalak yaptı ya bak.
Önce öbürleri karıştır. Bak. Açık tutum duman tutar mı?
Ver, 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 ver.
Çıldırmasın çünkü. Ben sana diyorum bunlar çılgın, çılgın gibi işliyorlar.
Bak ilk açtım, hiç çuvalı dürtmeden yavaşça şey yaptım ya. Şimdi aşağıya bal aktı, gördün mü çuvala? Dur şimdi şöyle yatırayım, arı bir aşağı insin onunla.
Şunun üstüne koysaydın onu oğlum.
Dur.
Eyvah.
Şey
Seni sokar diye korkuyorum şu an. Heh.
mengene, seni mengene getirdiydim ama nereye koydum onu?
Şimdi burada mı?
Dur, poşetimle benimkini çıkartayım. Şu üstteki duruma baktığım zaman arı balı taşıdı gibi geliyor bana.
Hı. Al.
Şu anda bal var bunlar. Dur.
O ne demek?
Bal geldi, kestane balı açtı ya kestane.
Oğlum kovanlara yanaşılmıyor diyorum sana. Şu.
Dur şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bir tane çekeceğiz.
Çok korkuyorum.
Bir tane çekelim. Çek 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 çek. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Yavaşça yavaşça.
Hep şey mi koydun Kemal?
Oh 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 oh. Bak. Şöyle kemer bal, altı yavru.
Yavru mu koydun?
O çıktıkça bal aşağı devam edecek. Çok güzel. Nazar değmesin.
Onu bu tarafa koysan.
3. Şimdi yerini değiştirmeyeceğim onu.
Aynı yerine mi?
Dur. Ne yapacağım?
İlk baştakilere bak bakayım oğlum.
Bunda ana memesi yok. Yavru da var. Her şey yolunda onda. Dur.
Onda değil. Ha o en baştakine baksaydın.
Şu karakovanı görüyor musun?
Onu diyorum sana, kendileri mi yuvarladı, sen mi koydun onu?
Çerçeve yuvarlak ya. İçini kendisi örüyor ya karakovan.
Kendi mi ördün onu sordum işte.
E tabi karakovan işte.
Maşallah.
Her şeyi kendinle.
Çıta mı koyacaksın ona şimdi?
Şimdi buna sığarsa iki çıta koyacağım da sığar mı? İstersen bir karakovan daha koyayım ona seversen.
Ben karışmam oğlum.
Sen bilirsin. Ama tekerlek yok bende. Dur bakayım şimdi şerbetlik yanına sığarım.
Ben kestane balını sevmiyorum. Ben Ankara'da.